Ne o Fuat? Korkudan bacaklarım mı titriyor? Geç istersen ben kullanayım.
Abi. Kimsin?
Varol Kalaycı. Bana Tatar'ı ver.
Dinliyorum.
Duydum ki bir iki silaha ihtiyacım varmış Tatar.
Ne oldu Varol? Hızır oldun da haberimiz mi yok?
Ben dostlarıma hazırım. Düşmanlarıma Azrail.
Senin dostun değilim, onu biliyorum. Ama düşmanın mıyım işte onu bilmiyorum.
Şu açık sözlü olmanı hep takdir etmişimdir. Ben dostluğumu yapayım da bakalım sen nasıl bir dostluk yapacaksın.
Benim dostluğum her zaman bol sıfırlı olur. Harbiyle beni karıştırma. İstediklerimi bulabilecek misin?
Sana bir hesap numarası vereceğim. Dostluğunu göster. Yarın silahlar elinde olur.
Varol. Beni mi yiyorsun lan? Silahlar nerede ki yarın elimde olacak? Bana bak. Eğer Harbiyle birlik olup bana tezgah açıyorsanız önce senin dalağını alırım, sonra da Harbiye yediririm, haberin olsun.
Dediğini yaparsan en fazla paran gider. Onun da hesabını sorarsın. Sen parayı gönder. Silahlar İstanbul'da. Yarın silahları teslim ederim.
Geri dönüyoruz.
Vurun ulan vurun. Tele değil böğrümüze vuruyorsunuz. Bu efkar kuru kuru gitmez. Yanına azık lazım.
Ne bu? Bununla mı dağıtacağız efkarı? Ha?
Sen ortalığı dağıtmışsın. Sana meftun olanın gönlünü dağıtmışsın.
Efkar dağıtmak ne ki?
Al abi ekmeğini geri. Bunu yemenin bir bedeli olacak anlaşıldı. Vallahi al.
Sevmenin bedeli yok mu Ömer'im? Sevilmenin.
Var. Ama ben yeterince bedel ödedim. Bundan böyle bedel ödeteceğim.
Ne? Buna da avukat hanımdan başladın. Öyle mi?
Abi benim ona bedel ödettiğim yok ki. O bana bedel ödetiyor. Onun gibi olmamı istiyor. Ali Ekber vurulmuş. Eve gideyim, elimi kolumu bağlayayım, ağlayayım istiyor.
Öyleyse niye Ömer'e meyletsin? Bir sürü kalem efendisi var. Hele de adliyede.
Abi kafamı karıştırma. Benim tek derdim Ali'yi vuranlara, vurduranlara dünyayı dar etmek.
Madem öyle, onca telaşın içinde niye gidip Arzu'ya ilaç oluyorsun? Allah sana sadece bilek değil, yürek de vermiş. Hem de öyle vermiş, içine nefreti, sevgiyi, öfkeyi de, merhameti de sığdırmış.
İşte bu yüzden Arzu meselesi başka. Kız hasta. İki elim kanda olsa onu bu şekilde bırakmak bana yakışmaz abi. Anladın mı?
Sevdadan büyük hastalık mı var Ömer'im? Sen sen ol, düşmanına sırtını dön, sevdana sırtını dönme. Düşmanın çok çok sırtına bir mermi sıkar, çıkarırlar. Ama sevda vurdu mu ne onu çıkaracak doktor var, ne de o yarayla yaşayacak kabadayı var.
Tetikçiler kimlermiş öğrenebildin mi hacı?
Sabah ilk iş kamera kayıtlarını alacağım abi.
Al bunu, yarın bana getir.
Hayırdır abi? Ne yapacaksın bu delikanlıyı?
Tatar'ın sevkiyatını basacak kadar büyük yüreği olduğuna göre tartalım bakalım. Yüreği kaç okkaymış.
Hayırdır Hamza?
Bu İskender Cevdet'le Süslü'nün ellerini kırdıktan sonra üzerine bir de geçmiş olsun çiçeği yollamış.
Şerefsiz.
Ben ağır şiştim, gidelim alalım şu İskender'i.
Babasına tetikçileri bulup konuşturacağım dedim.
Sen tetikçiler üzerinden gidelim diyorsun reis ama herif bizle resmen dalga geçiyor.
Haklısın. Benim de sabrım kalmadı. Gidip alalım şu şerefsizi. Tetikçileri sonra okuturuz ha.
Hay yaşa be reis. Ben araştırdım. Zula bir mekanı var.
İyi. Gidip teşekkür edelim çiçekler için. Hadi.
Nerede kaldın Sabri ya?